Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kaykay oyunu oynuyoruz. Kaykay binelim. Mobilde oynayanlar e, şu üst level yazıyor ya üç altta. Orada bir tane kırmızı tuşa basacaksınız. Oyunda böyle yerler var. Burada böyle hareket yapıyorsunuz. Ben geliştim. Uhu. İşte böyle hareketler. Uhu, uhu. Oyunu önceden oynadım bakmak için. Yippee-ho! Çok eğlenceli arkadaşlar. Kaykay yapmayı bilenler yorumlara yazsın. Ben yorum yapmayı biliyorum. Kaykay kaymayı bilmiyorum. Çok eğlenceli oyun. Uhu. Evet arkadaşlar. Uhu. Bakın işte Y T Pro abiniz. Oha. Oha. Evet arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz. Ay altta altta alt. Oyunu bilenler yazsın. Uhu. Uha. Ha. İnelim. Arkadaşlar ayakkabım bir nasıl yazın yorumlara. Lan lan. Bakın arkadaşlar, böyle yerlerde var. Woohoo! Arkadaşlar hareketli bana kapışabilen var mı? Hiç yere yapışmadım. Arkadaşlar bir de bunda yere yapışma gibi bir şey var. Yere düşüyorsun. Uuu diye ses geliyor. Uhu. Şöyle şuraya çıkıp gösterecektim de olmuyor. Neyse. Arkadaşlar burada kaykay süremiyorsunuz. Dimdirek sizi indiriyor. Burada kaykayınızı güçlendirebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar buradan. Bu neymiş? iki yüz bin kimmiş? Bu neymiş? Yes diyelim.
Herhalde bir şey oldu. Kasıyor arkadaşlar orası. Kaç. Mobilden oyna Mobilden oynuyorsunuz. Oyun çok güzel, ben çok beğeniyorum. Başka bölgeler de var buradan. Yarışlar da var da nasıl katıldığını, katıldığını bilmiyorum ben. Katıldığını. Arkadaşlar kaykayla buradan inemiyorsunuz doğru düzgün. Buradan gideceksiniz illa. Buradan hoppa diyeceksiniz. Yukarı çıkarken de oradan yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, merdivenlerden inilmediği için ya bir dur. Niye olmuyor? Tam tersi yöne dön. Woohoo! Yeah! Woohoo! Arkadaşlar çok havalı. Woohoo! Yippee! Yeni alan. Woohoo! Yeah! Teşekkürler beyefendi. Yapamıyorum. Yom yom yom. Yapamıyorum. Arkadaşlar herhalde ben şunu geliştirmiştim. Altı mı? Yok lan. Ne oluyor? Şu karşıda birisi var. Bakın. Burada da kişiler var. Onu yakalayacağım arkadaşlar. Hoppa! Ha! Yakaladım. Evet. Çarkı da var. Arkadaşlar iniş aşağı yaparsanız daha hızlı gidiyorsunuz. Çok eğlenceli.
Oh yeah. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. He, arkadaşlar buraya da oturabiliyorsunuz bakın. Ama size giriyor. <laughs> Şuradan şöyle. Hop. Uha. Arkadaşlar okulunuz hayırlı olsun. Umarım okullar yine kapanmaz. Okul güzel, size öğretim veriyor. Öğretmenlerimize buradan selam ediyorum. Ne oluyor? Oyunun kaçtı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Allah hakkımızda hayırlısı. Sana bu izleyenlerim için. Woohoo! Bu benim için. Bu da YouTube için. Kayboldum arkadaşlar. Yolu buldum. Evet, çok zekiydik gücümle buldum arkadaşlar yolumuzu. Kaybolduk yine. Arkadaşlar. Allah. Nerelere geldik? Aman aman nerelere geldik böyle ya. Woohoo! Çok zekiyim.
Bak. Korktum ya. Arkadaşlar hemen ben reset çekip geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Allah ne kadar kasıyor burası. Biraz spor olsun ya, koşalım. İman elimizde kaykay varken ne koşması ya. Neyse arkadaşlar. Buradan iki tane güzel. Ya kardeşim oyunu kastırdın ya. Ne oluyor? Kendiniz görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.